Hazır mısınız? Yarış başlasın mı? Hadi bakalım. Hadi Ahmet. Hadi Ahmet. Çabuk Ahmet. Neredesin? Mehmet çok hızlı gidiyor. Mehmet çok hızlı ilerliyor. Çabuk gel. Mehmet nerede? Mehmet parkurdaki. Hepsini geçmiş. Hadi bakalım. Bisiklete biniyorsun Mehmet Emin. Bisiklete biniyorsun. Diğer koltuğa gidiyorsun. Çık koltuğa. Hadi Ahmet Emin. Parkur tamamla. Çabuk neredesin? Çık sandalyeye. Çabuk. Çabuk. Mehmet parkuru tamamladı. Oley. Ahmet Emin ata bin. Hadi. Dıgıdık dıgıdık. Karşıdaki koltuğa gidiyorsun. Koltuğa çık. Hop. <laughs> Yavaş. Hadi. Çık, devam et. Devam et. Hadi anneciğim hızlı. Hızlı. Koş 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 koş. Çık yukarı. Evet. Şimdi oradan aşağı.
Ama bu
Yüksek mi? O zaman sen şuradan alçak yerden aşağı in. İn bakalım. Hadi bekliyoruz. Yarış bitmek üzere. Ahmet de geldi mi? Oley! Şimdi bir daha. Şimdi teker teker. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Kim kazanacak? Hadi bakalım. Ahmet yatağa çıkamıyor. Çıkamıyor musun annem?
Çıkardık bebek.
Ha? Çıkamadın mı aşkım?
Çıkardık bebek.
Ay Ahmet'e biraz yardım edelim. Evet. Şimdi Mehmet sen başla. İlk önce senin parkurunu.
Başlama başlama.
Tamam sen de Ahmet Emin peşinden gel Mehmet'in. Hemen hızlı hızlı. Mehmet koşuyor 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 koşuyor. Evet. Evet. Mehmet sandalyelere çıktı. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Aa, bisikletler kaldı orada. Nasıl yapacağız? Yardım edelim. Unutmuşuz bunları burada. Evet, bisikletimizi alıyoruz. Ve buradaki yoldan geçmek için.
Ahmet hazırmış.
Evet. Devam et, devam et. Evet, atla. Çık, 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 çık. Koş, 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 koş. Atla. Parkur tamam mı? Oley. Ahmet sen de mi geldin? Geldin mi annem? O zaman hemen atına bin, dıgıdık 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 gidelim. Hadi bakalım.
Anne sıkıştı ortaya.
Kim? Yardım etsen kardeşine. Tamam. Hadi bakalım. Dıgıdık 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 dıgıdık. At geldi. Koş Ahmet koş. Koş. Ay, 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 ay. Az kalsın. At takla atıyordu Ahmet Emin. Atın düştü.
<laughs> At yaralandı. Küçük at. <laughs>
Kendisi böyle yaptı, düzeldi.
Düzeldi mi?
Böyle.
Hadi bakalım. Parkur tamam. Oley.
Kendisi böyle.
Bir daha mı? Ama bir daha.
Ben bunu banyomda yaptım.
Yaptır bakalım banyosunu. Neymiş o?
Ee, çocuk.
Çocuk.
Küçük çocuk.
Hmm.
Uzaya.
Uzayan. Hmm. Ahmet yaptırdı mı sen de banyosunu? Tamam şimdi koy.
Bak oluyor.
Tamam ellerin ıslanmasın, üşürsün. Tamam Mehmet parkura başlayacak. Hadi gel gidelim. Hadi bakalım. Mehmet ikinci parkuruna da başlamış. Evet devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Geliyorum.
Ben artık böyle.
Aa. Tamam sen bisikletleri al. Ben de Ahmet'i kurtarmaya gideyim. Ahmet geldim geldim. Kurtarmaya geliyorum seni. Neredesin? Neredesin? Kurtaracağım seni. Kurtaracağım. Aa! Bak küçücüksün, büyümen lazım. Çık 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 çık. Aa! Aa! Çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ha gayret. Ha gayret. Aferin sana. Evet, başlayalım mı? At bekliyormuş seni. Hadi bakalım. Üçüncü tur. Bu son tur, tamam mı? Bu son tur. Devam et. Devam et. Yastıkları es geçme. Es geçme yastıkları. Çabuk. Çabuk. Evet, atla. Atla. Devam et. Üstüne bas. Yerlere basmak yok. Yanarsın. Yanarsın. Atla. Yeşil, sarı, mavi, sarı, kırmızı. Hadi devam. Devam. Hızlı oluyoruz. Hızlı oluyoruz. Uf, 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 uf. Bir sakatlık oldu. Küçücük bir sakatlık oldu. Tekrar kaldığımız yerden başlayalım. Of, of. <laughs> Yine bir sakatlık oldu. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet.
Yok.
Çok mu zor?
Evet.
O zaman şöyle yapalım. Yandan geçiyoruz. Tamam mı? Evet, yandan. Yandan. Yandan geçiyoruz. Tutun. Devam et. Evet. Öbür türlü. Ön, önce diğer ayağını. <laughs> Aferin sana. <laughs> Evet. Evet.
Olmuyor.
Önce bu ayağını at. Önce sağ ayağını. Önce sağ ayağını.
Olmuyor. Olmuyor.
Olur olur olur.
Burayı ben düzelteyim.
Olur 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 olur.
Ben, ben, sen böyle olacak.
Heh, oldu mu? Yanlış ayağını koyduğun için oluyor anneciğim. Önce bu sağ ayağını koy. Bunu koy. Önce bu ayağını koy. At buraya bu ayağını. Heh, evet. Heh, evet, at oraya ayağını.
Bak ben nasıl yapayım?
Tamam, ben bak Mehmet göstersin sana. Bak gel bak gel, tut elimi. Tamam. Tamam, tut elimi.
Sen yap.
Önce sağ ayağını.
Sen yap. Sen yap. Sen.
Gel o zaman.
Sen buraya yap.
Tamam, atlayalım. Hoppa, uçtuk.
Çok beğendim.
Hoppa, uçtuk.
Çok beğendim atlamayı.
Evet, devam et.
Buraya da. Beğendim.
Oraya da.
Atlamayı çok beğendim.
Tamam annem, tut elimi. Atla. Bir.
Ben kucağıma.
Ne kadar garanticisin oğlum ya. Hoppa, atla. Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Düşüyorum burada.
Düşmezsin, düşmezsin.
Anne düşüyorum.
Gel tut elimi, atla. Heh.
Hayır düşüyorum düşüyorum. Bak göstereyim mi göstereyim mi?
Nasıl düşüyorsun? Mehmet, tamam.
Böyle.
Devam et o zaman, buradan yürü. Yürüyoruz.
Böyle.
Yürüyoruz, gel.
Göstereyim mi?
Tamam, buradan gel. Buradan gel. Evet. Ata biniyoruz. Hadi. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Takılma. Takla atarsın.
O da bir geliyor, o da bir.
Takla atarsın. Takla atarsın. Dikkat et. Evet. Şimdi çık koltuğa. Koltuğun üzerine çık.
Ama bu
Devam et.
Adamın aradan, aradan
Çok mu yüksek? Şimdi atla bakalım aşağı.
koş.
Atla aşağı.
Baba, baba, biz kalkacağız.
Atla. Atla. Evet. Parkuru tamamla. Parkuru tamamla şimdi.
Ben tamamladım.
Şimdi tamamla. Oley. Şimdi bana el sallayın bakalım.
Hayır.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Evet.